VakitGündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Büyük Savaş adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Büyük Savaş, koronavirüs belası dünyayı sarsmaya devam ediyor. Önceki gün Covid on dokuza mücadelede bayrağı kimseye bırakmayan bir dostumla oturduk. Salgınla başa çıkarken kendisini ve ekibinin kullandığı algoritmayı dinledim. Hassasiyetleri, çalışma biçimleri ve aldıkları sonuç itibariyle dünyanın en tepesinde yer almaktalar. Ekibiyle birlikte gece gündüz çalışmaktalar. Neredeyse bütün hastaneler hastaları kendisine yollamak için sırada. Virüsle baş edemeyen pek çok hastane açığını kapatan bir yapıdan söz ediyorum. Yakında daha net yazarım. Dostuma şu soruyu sordum. Bu kadar işin içindesin, gece gündüz ayaktasın. Peki bu virüs nasıl bulaşıyor? Yaklaşık bir yıllık mücadeleyi safha safha aktardı. Gelinen noktada önce yaşlı ve hastaları vuran virüsün şimdi sapasağlam gençleri bile zor duruma düşürdüğünü anlattı. Ancak virüsün hangi yollarla bulaştığını tespit edemediklerini de paylaştı. Takip edenler hatırlayacaktır. Çok önceleri çok iddialı cümleler kurdum. Çünkü virüsün arkasındaki aklı biliyorum. Ya büyük son büyük paylaşım savaşı çıkacak, taş üzerine taş kalmayacaktı ya da bir grup insanın kararıyla virüs üzerinden yeni sistem gelecekti. Yüz milyonlarca insanın ölmesinden, şehirlerin yıkılmasındansa ne olduğu anlaşılmayan virüsle sonuç almak ilk tercihti. Yani içinden geçtiğimiz dönem savaşın tavan yaptığı dönemdi. Türkiye'de en kolay şey eleştirmektir. Hükümeti, bakanları, müsteşarları, banka başkanlarını, askerleri, büyükelçileri, bazı kesimler asla ve kata ne olduğuna bakmaz. Sadece eleştirir forma aşkıyla. Sadece Doğu Akdeniz'e bakılsa bile Türkiye'nin verdiği mücadele görülür. A B D'nin büyük dengede Rusya'ya pozisyon verdiği sır değil. The Family'de Dogecoin'un ekibinin Putin'i nasıl getirdiği ve ilişkileri nasıl canlı tuttuğu anlatılıyordu. Özel toplantılarda da Rusya sorumlusu olarak katılan Ruslar vardı. A B D başkanlarının yanında. Devam. Rusya'nın askeri gücü önemliydi. Ancak asıl olan enerji kartıyla hem Avrupa'yı hem Çin'i kontrol edecek olmasıydı. Pekin'in Avrupa ile sorunsuz buluşmasının önündeki etkili oyuncuydu aynı zamanda. Biz de gazın büyük bölümünü Rusya'dan alıyorduk. Hatta Rus gazını Avrupa'ya da taşıyorduk. Birlikteydik yani. Sadece S dört yüz ittifakı yoktu anlayacağınız. Avrupa'nın kendi içinde ve Norveç'ten gelen gazın dışında başka bir alana ihtiyacı vardı. Rusya'ya bağlanma onların da isteyeceği bir model değildi. Doğu Akdeniz doğru adresti. Ancak karşılarında eski Türkiye olmadığı için hesaplar karıştı. Siz bakmayın Yunanistan'ın sınırı aştığına. Arkadaki güç Avrupa Birliği'ydi. Avrupa enerji güvenliğini ve tedarikini sağladığı an kontrol edilemeyen bir kıta olarak dünyanın tepesinde yer alırdı. Bunu en iyi A B D biliyordu. Bir de akıl ve bilimle Çin'i yanlarına aldıkları zaman nüfus ve nüfuz olarak da rakipsiz kalırlardı. Türkiye mavi vatanda bayrak gösterdikçe kendi çıkarlarını koruduğu gibi küresel dengeyi de sarsmaktaydı.
Büyük oyunun büyük oyuncusu olmaktaydı. Türkiye merkezde kaldıkça, kendi rotasını izledikçe haliyle basınç da oluşmaktaydı. Türkiye hem Avrupa hem de A B D'nin küresel alanlarını etkileyen bir oyuncuydu. Yaşadığımız sıkıntıların nedeni buydu. Teslim olmak kolaydı. Zor ve onurlu olan seçildi. Uygur meselesi yüzünden Çin Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na davet edildi. Ukrayna, Azerbaycan'a destek yazan insansız hava araçları talep etti. Rusya bunun kendisine dönen bir silah olduğunu anladı ve tepki gösterdi. Avrupa zaten Doğu Akdeniz, Libya, Suriye, Azerbaycan ekseninde bize karşıydı. Çıkarlar çatışıyor, kazanan Türkiye oluyordu. A B D soykırım kartıyla geliyor, Halkbank'ı kenarda tutuyordu. Türkiye yanaşmak yerine yarışmayı seçince siyaseten aşılar gelmez oluyordu. Hem doğudan hem batıdan, Karabağ'dan Libya'ya kadar askerlerimizi yolluyorduk. Covid'in dışında da eski tanımıyla bildiğimiz savaşla devam ediyorduk. Kullanılan bir özel takım ilaçlarla bir Covid hastanın maliyeti on altı bin euroyu buluyordu. Bu paralar devletin karşıladığı miktarlardı. Binlerce böyle hasta vardı. Mutasyon geçiren virüs değil, savaşın kendisiydi. Birkaç ay önce efsane olarak gösterilen Hindistan şu an perişan durumda. Neden? Salgın önümüzdeki yılda devam edecek. Zaman ayarlı saldırı gibi düşünün. Bu şartlarda Türkiye hem içeride hem dışarıda savaşıyor. Kendi olanı almak için kendin gibi savaşman şart. Olan bu. Ucuz siyaset bunları söylemez. Kolay bir dönem değil, kabul. Ancak teslim olmak da seçenek değil. Ergün Diler'in Büyük Savaş adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.